Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Fadime Kenan'a tekrar aldanacak mı? Videomuza geçmeden önce Gökçe Bahadır diziye çok güzel bir hava katmış diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Medya patronu Cemal ve kızı Sevda karakterlerinin diziye dahil olması dizinin birçok hayranından olumlu geri dönüşler almayı başardı. Özellikle usta oyuncu Engin Şenkan'ın canlandırdığı Cemal yapacaklarıyla Kenan Baran'ın canını oldukça sıkacak. İkili arasındaki mücadelenin ilk etabında kazanan Kenan olsa da gelecek bölümlerde işlerin onun için oldukça zora girdiğine şahit olabiliriz. Geçen sezon Kenan'ın işlerine çomak sokmaya çalışan Fikret'e göre Cemal çok daha tehlikeli bir karakter. Fikret toydu fakat Cemal ise tam bir çakal. Yılların tecrübesiyle ve derin bağlantılarıyla Kenan'ı köşeye sıkıştırmak ve mağlup etmek için her türlü yolu denemeye hazır. Kızı Sevda'nın Kenan'dan yana tavır alması ise Cemal'in öfkesini bir kat daha arttıracaktır. Kenan ve Sevda arasında başlayacak aşk ise Handan ve Fadime'yi oldukça kıskandıracak. Handan Kenan'a bir şans daha vermenin ve onunla tekrar aynı yolda yürüme kararı almanın ne büyük bir hata olduğu çok acı bir şekilde tekrar deneyimleyecek. Handan Kenan'ın çocuğunu doğurma hayaliyle yanıp tutuşurken Kenan'ın bir yandan Sevda'ya ilgi duymaya başlaması ve bir yandan da aklının hala Fadime'de olmasıyla Handan Kenan evliliği bir kere daha uçuruma sürüklenecek. Bir yandan Cemal'i alt etmekle uğraşan ve bir yandan da Sevda'nın aurasına kapılan Kenan'ın aklı da kalbi de hala Fadime'de. Fadime'nin her geçen gün giderek güzelleşmesi ve onun etrafında görmeye hiç alışık olmadığı güçlü bir iş kadınına dönüşmesi Kenan'ın aklını daha da karıştıracak. Onu elde edebilmek için türlü sürprizlere, pahalı hediyelere başvuracak olsa da Fadime'nin bunların hiçbirinde, özellikle lüks hediyelerde gözünün olmadığını görmek ona karşı duyduğu takıntıyı büyük bir hayranlığa çevirecek. Dizinin en sevilen çifti olan Kaşif ve Güllü konusunda da şok edici gelişmeler bizleri bekliyor. Hamilelik haberiyle Kaşif'i olduğu kadar bizleri de mutlu eden Güllü'nün yaşayacaklarına hepimiz çok üzüleceğiz. Ayrıca Kaşif'in hastalığının tekrarlaması ve bunun akabinde yaşanacaklarla da morallerimiz bozulacak. Güzel haber ise Kaşif sahnelerinin arttırılacak olması diyebiliriz. Çok büyük bir hayran kitlesi oluşan Kaşif'i ve onun pırlanta gibi kalbiyle ailesinin mutluluğu için yapacaklarını daha çok izleme şansı bulmak hepimize iyi gelecek. Bir konuda da düşüncelerinizi merak ediyoruz. Siz Gökçe Bahadır'ın diziye dahil olması konusunda neler düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz diyerek Kral Kaybederse analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.